Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeğimizin elbisesini öreceğiz. Onun anlatımına geçeceğim. İnşallah detaylı anlatabilirim. Başlıyorum. Vakit kaybetmek istemiyorum. Şöyle bir tane zincir çektim arkadaşlar. Mor ipime. Onu elimde tutuyorum. Şimdi şu son bıraktığımız kısım var arkadaşlar bebeğimizde. Ondan şöyle geçiriyorum. Beyaz da çok yakın olduğu için zorlanabilirsiniz. Geçirdim. Buraya bir tane zincir atmıştım. 2, 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Üstüne doluyorum. Aynı yere bir tane şöyle yaparak şöyle ikili trabzan yaptım. Yani çift batmış oldum bir yere aslında. Devam ediyorum. Devamında gelen şöyle hemen altından bıraktığımız kısma bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar bu sırayı dışında bıraktıklarımızın tamamını ikili trabzan yaparak şuraya kadar getiriyoruz. Her sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan. Evet, bir sıra her sık iğnenin tepesine çift ikili trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar şu zincir çektiğimiz kısım, 3 tane zincir çektiğimiz kısım. Ona direkt batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaptım. Gördüğünüz gibi belirgin bir iz yok. 2, 3 tane zincir çektim. Devam ediyorum. Şu yanındakine, buna değil yanındakine batıyorum. Şöyle ilkinden çıktım. Şu şekilde ikincisinden ve 3. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bu sırada her sık iğnenin tepesine birer tane üçlü trabzan tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir tanesinden çıktım önce. İkincisi, sonra iki tanesini aldım. Son olarak yine iki tanesini aldım. Tekrar Şöyle bir tanesinden çıktım arkadaşlar. 2, tekrar 2 tanesini aldım. Bu sırayı sıranın sonuna kadar üçlü trabzan her sık iğnenin tepesine. Evet, hepsine bir tane batarak sıramın sonuna geldim. Bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada ilmek kaydırma yaptığımız kısma batmayacaksınız. En sonu yaptık. Şuraya batmıyorsunuz. Tekrar şöyle ilmek kaydırma yapıp 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekip sonra tekrar buraya batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Bundan sonra üçlü trabzan olarak devam edeceğiz. Tekrar aynı sık iğnenin tepesine bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Yana kayıyorum. Yana kayıyorum. Bu sık iğnemin tepesine bir tane üçlü trabzan yaptım. Yanındakine çift batacağım. Bu sırada bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Üçlü trabzan sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Yine ilk kısma geldim. Şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar başına sarıyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Arkadaşlar artırmalarımız bitti. Bu şekilde üçlü trabzan yaparak her birinin tepesine toplam bu sıra dahil 9 sıra öreceğiz şöyle. Sonra eteğin uç kısmını yapacağız. 9 sıra düz örüp devam edelim. Evet arkadaşlar, ben 9 sıra düz ördüm. Şuraya da ipimi bıraktım. Bir düğüm attım şu şekilde. Ama onu söküyorum şöyle. Tekrar şuradan alıp diğer tarafa geçerken şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz ya. Şöyle keseceğim şimdi bunu. Kısaca kestim arkadaşlar. Mor ipimli işim bitti. Şimdi elbisenin şu kısımdaki detayını yapacağız. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Kullanacağımız beyaz ipi alıyorum elime. Yani ben yine krem tonlarında bir ip kullanacağım. Siz hangi ipi kullanacaksanız arkadaşlar.
Şöyle yine ilk baştaki kısma zincir çekerek bunu birleştireceğim. Bunu buraya pekiştirdim şu an. Orası bir boşluk. Şu yanda gelen sık iğnemi boş bırakıyorum arkadaşlar. Şuradaki sık iğnemi şöyle hemen bir tane sık iğne yaptım. Bunu boş bırakıyorum. Üzerine doluyorum. Şu boş bıraktığımı atlıyorum. Üzerine doluyorum. Buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere yine ikili trabzan yaptım. Aynı yere toplam 5 kez ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde modelimiz oluştu. Devam ediyorum. Şu yanındaki boşluğu bırakıyorum. Hemen yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir boşluk bırakıyorum. Üzerine doluyorum. Devamında yine ikili trabzan. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu yanındaki boşluğu bırakıyorum. Diğer tarafa sık iğne yapıyorum. Yani aralarında birer tane boşluk bırakmış oluyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane sık iğne boşluk bıraktım. Modelimi kurdum. Bir sık iğne boşluk bırakıp sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne boşluk bıraktım. Böyle aralarında şu sık iğne olan arada ikisinde de iki tane boşluk olacak. Modelin tarafında da gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir sık iğne boşluk bırakıp sık iğne yapmıştım. Şuradaki sık iğnemi de boşluk bırakıyorum. Hemen ilerisindeki sık iğneme model kuruyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar eteğin kurulumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Etek modelinin kurulumunu sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ettirelim. Eteğimizi bitirelim. Evet, sıramın sonuna kadar aynı işlemi yaptım arkadaşlar. Eminim sizde de aynısı olmuştur.
Şu an şu son kısma geldim. Burada batacağım ilmek kalmadı. Hatırlarsanız ilk böyle şey yapmıştık. Bir tane sık iğne yapmıştık ama şu sık iğneden bağımsızdı. O ilk sık iğneye şu şekilde batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Çekiyorum. Bakın şu kısım diğer kısımlarla aynısı gibi duruyor şu an. Arkadaşlar eteğimizin de son bölümüne geldik ve onu da sizlerle yaptık. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.